Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber iki tane oyun oynayacağım. Şimdi birincisinden başlayalım. Şöyle de şeylerim var. Şöyle bir tane makasım var. Bir de şu var. Ben bunda oynamak istiyorum. Sesini biraz kısayım. Şuradan direkt şuradakine vurabilir miyiz? Şöyle şu anda deniyorum ama. Ne vuruyorsun sen? Kime vuruyorsun? Ha, burada varmış. Hadi. Bir türlü vuramadım.
Let's go.
Hı. <clears throat> Evet. Şimdi muhtemelen reklam çıkacak. Şimdi buna girdim. Bu oyun benim önceden çok fazla oynadığım ve çok da profesyonel olduğum bir oyundu. Şimdi tekrar yüklemek istedim. <clears throat> Ne zaman sildim, neden sildim bilmiyorum. Ama oyunu unuttum şimdi. Nasıl oyundu? Sonunda yedi. Ben size tuzak kurdum. Gel lan buraya. Bekle arkadaşlar. Kimle uğraştığımı görmedim. Bunu da attım. Tamam. Çocuk geziyor telefonun üstünde.
Uçabiliyor musun böyle? Yeni öğrendim. Oradan biraz uçmak biraz uçmamak demek. Yeah, tamam. Önümüzdeki. Neyse arkadaşlar, bundan iki kere oynadık. Arkadaşlar, bu tür videoların gelmesini istiyorsanız, yani bir iki tane oyun videosunun gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada benim diğer videomu ya da canlı yayın, bilmiyorum hangisi yaparım. Onu tam bilmiyorum ama onu da izlemediyseniz tekrardan ben burada söyleyeyim, destek için teşekkürler. Arkadaşlar, yeniden söylüyorum. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.